Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, turnuvayı kazanma taktikleri part 2 videosunu çekeceğim. Arkadaşlar buradan dün iki maç yenilip sadece bir maç kazanılmıştı. Hiç yenilmeden 9'a getirdim. Zaten Bea ve Byron çıktı. Arkadaşlar, şimdi olacak karakterleri söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar, bu haritaya Byron, Belle, Piper bunlar çok iyi oluyor. Ama El Primo alabilirsiniz ama riskli olur. El Primo da her haritada çok iyi çünkü. Mortis alabilirsiniz sarmal yılanla beraber. Mr. P alabilirsiniz. Pam alabilirsiniz arkadaşlar. Buraya arkadaşlar Bibi, Rico, El Primo, Frank, Barley bunlar alınabilir. Bu harita çok iyi bir harita olduğunu düşünüyorum. Bu harita yeni gelmişti herhalde. Buraya B, Jackie, ben burayı Jackie ile kazandım. B, Jackie, Mortis, Rosa, El Primo, Bibi bunlar çok iyi oluyor. Sonra mega kutunu açıyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.